Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün yanımızda 2021 model Mercedes C200 dizel. Bu araba makyajlı kasa olarak geçiyor. W205 olarak geçmekte bu kasa. 2015 yılında çıktı. 2022 yılında kasa değiştirdi. Ancak bu araç 2019'da makyajlandı. Bu 2021 model makyajlı kasa olarak geçmekte. Normalde bunun makyajsız kasaları 136 beygir olmakta. Bu araç 160 beygir. 1.6 dizel, yani makyajda sadece görsel olarak değil motorsal olarak da beygir olarak da bir değişikliğe gitmiş Mercedes. Aslında kasa değişikliği olarak çok bir detay farkı yok. Makyajlanan bir ön farlarımız var. Komple led şeklinde. Yani gayet şık durmakta. Önceki makyajsızlarda mercek şeklindeydi. Yani bu biraz daha yenilikçi gibi duruyor. Burada klasik Mercedes'in yıldızlı panjuru var. Yıllardır klasikleşti. Bunun makyaj kasasında tamponda zaten büyük bir değişikliğe gidilmiş. Bu krom çıta orta kısımdaydı. Bunda biraz daha inceltilip genel hatlarla yaygınlaştırılmış biraz daha. Sivri görüntüsü alınmış. Biraz daha yuvarlak bir konumda duruyor. Onun haricinde pek bir değişiklik yok. Kaput, çamurluklar aynı. Sadece tampon ve farda ufak bir değişiklik yapılmış. Yan tarafa biraz geçelim. Buralarda hava kanallarımız var. Diskleri soğutsun diye. AMG pakette gelmekte. Diğer paketlerinde büyük ihtimalle böyle bir detaylar yoktur. 18 inç jantımız var. Gayet hoş duruyor ama bir tık daha büyük olsa bence daha güzel olabilirdi. Tabii ki Mercedes konforda odaklı bir marka olduğu için bu tarz detaylara önem vermesi gayet normal. Arka tarafına bakalım biraz. Arka tamponda herhangi bir değişiklik yok. Yine buralarda AMG paketi özel ufak detaylarımız var. Kapalı gibi duruyor. Evet, kapalı. Sadece görsel amaçlı koymuş bir sportif bir ızgara. Arabanın farında bir değişiklik var. Şekil olarak değil ama ledlerin konumlandırılması değişmiş. Ben aslında bu stop tasarım ilk çıktığı zaman çok hoşuma gitmiyordu. Bu şekilde C şeklinde bir led tasarım var. Bir senedir falan hoşuma gitmeye başladı. Ben beğeniyorum. Gayet güzel duruyor. Onun haricinde pek bir değişiklik yok aracın arkasında. Bir arabanın iç kısmına bakalım. Çünkü dışarıda pek bir anlatacak bir şeyimiz yok. Normal C200 dizel. Yolda her 10 araçtan 3'ü zaten bu araba. Çokça gördüğümüz bu araba. Arabanın kapısını açtığımız zaman karşımızda hemen bir tava koltuklarımız var. Burada ışıklı bir Mercedes yazımız var. İç tarafına bakalım bir. Bu arada opsiyon olarak bu araçta hayalet gösterge var. Normalde bunlarda analog gösterge oluyor. Ancak bu araçta alınırken hayalet gösterge alınmış. Kapsamlı bir hayalet değil belki ama gayet hoş duruyor. Kapsamlıdan kastettiğim, atıyorum Volkswagen grubu araçlardaki gibi böyle kişiselleştirmeye çok müsait bir durum değil gibi duruyor. Tabii ki yine tuşlardan bakarız. Ben de çok bilmiyorum. Birazdan inceleyeceğiz. Direksiyonda büyük bir değişikliğimiz var. Bunların makyajlarında direksiyon bu şekilde değil. Biraz daha bu araçın direksiyonu şey gibi duruyor aslında. Önceki kasadan 2022 sonrası olan yeni kasaya geçişteki ara bir direksiyon gibi duruyor. Çünkü yeni kasada Direksiyonuna da benziyor şu tuş kısmı. Arabamızın en sevdiğimiz detaylarından biri siyah tavan var. AMG pakette geliyor. BMW'nin nasıl M paketinde siyah tavan geliyorsa bunlarda da AMG paketlerde siyah tavan gelmekte. Açılır cam tavanımız var. Bu taraf açılıyor. Arkasında cam var. O cam açılmıyor ama gayet güzel, ferah bir ortam yaratıyor. Bu tarz siyah tavanlı arabalarda komple cam tavanın olması bence gayet hoş detaylar. Karşımızda büyük ekranımız var. Apple CarPlay, navigasyon gibi şeylerimiz var. Büyük ekranımız. Önceki kasalarda biraz daha ufak ekran geliyordu biliyorsunuz. Buna biraz da genişletilmiş büyük bir ekran var. Mercedes'lerin klasik bildiğimiz tasarımı benim de sevmediğim tasarımlardan biri. Vites ortada değil, direksiyonun arkasında. Vites burada konumlandığı için ortası bomboş kalmakta. Bu yüzden insan elini koyabilecek bir yer bulamıyor. Mesela ben elimi otomatik vites de olsa, manuel de olsa ortaya koymayı seviyorum. Ama bunda herhangi bir yolda vakit geçirilecek bir şey yok. Burada en fazla joystick topuyla oynarsın. Onda bir süre sonra bozarsın. Durduk yere 20 bin 30 bin lira para girer. Tabii ki tercih meselesi. Arabada bu arada Recaro koltuklarımız var. Kaba derili. Deliklerden anladığımız üzere, yandaki tuştan da anladığımız üzere koltuk ısıtmamız var. Mercedes o yan tarafa koyuyor. Normalde gözümüz hep buralarda arar koltuk ısıtma tuşlarını, koltuk soğutma tuşlarını. Ancak Mercedes biliyorsunuz kapıya koyuyor. Onun yanındaki tuşumuz boş. Orada normalde koltuk soğutma tuşu oluyor. Ancak bu araçta yok. C serilerinde zaten genelde olmuyor opsiyon almadığınız sürece. Onun haricinde burada Mercedes'in alıştığımız tasarımlarından biri yine Mercedes logolu saatimiz var. Normalde bu segmentlerde bu şekilde saat görmeniz mümkün değil. Genelde E segmentlerde görülüyor. Ama bunda da C segmentine koymuşlar. El freni bu şekilde burada tuşlu. Eskiden Mercedes'e alışkın olduğumuz böyle ayakla basmalı bir fren sistemimiz vardı. Ayakla basıyorduk. Buradan kolu çekerek kaldırıyorduk. Ama bunda biraz daha modernleşmişler. Onun haricinde pek de anlatabilecek bir şeyimiz yok burada. Birazcık arkaya bakalım. Arka yaşam alanına. Bu arada arabanın anahtarını gösterelim şu şekilde. Eski alıştığımız yine Mercedes anahtarı değil. Anahtarı da yenilemişler. Yıllardır Mercedes'in klasik bir anahtarı vardı. Ondan vazgeçmişler. Bu da gayet hoş bir tasarım. Geçelim hemen içine. Oturuyorum. Yani zaten dizlerin geleceği kısımları şöyle bir oval yapmışlar. Şu ovalliğe tam dizleriniz geliyor. Şu ovallik olmasa zaten çarpardı. Bu tarz detayları düşünmüş adamlar. Onun haricinde baş mesafesine bakarsak baş mesafesi kafam bir tık değecek gibi. O da arabanın formundan kaynaklı muhtemelen. Biraz daha arkaya doğru yatık bir şekilde gelmekte. Baş mesafesi çok iyi bir seviyede diyemem. Şu anda perdeler kapalı olduğu için birazcık kasvetli bir ortam var. Basıklık var. Ancak burada da cam tavan olduğu için üstte perdeyi açtığınız zaman gayet ferah bir ortam yaratıyor. Basıklığı azaltabilir. Bana sorarsanız ben uzun yol yapar mıyım derseniz ben bu şekilde yani çok uzun mesafe gidemem bu arabayla. Bu koltuk ayarında. Ama ön taraf birazcık daha alabilirse bu şekilde yayılarak rahat bir şekilde yolculuğunuzu yapabilirsiniz. Arkaya bakalım. Bagaja bakalım şimdi. Bu arada çok rüzgarlı hava var. Saç baş gitti. Bu arada şu detayı atlamayalım. Yasin'e buradan teşekkür ediyoruz. Arabayı bize gönderdi. Kendisi yok ortalarda. Kim bilir nerede geziyor. Hafta sonu şu anda. Yakalayabilirsek onu da videolara dahil edeceğiz kısmetse. Tabii ki araç satılık olduğu için, showroom'un içinde durduğu için dışı da içi de arabanın tertemiz. Bagajında hiçbir şey yok. Gün içinde kullanılan bir araba değil. Bu şekilde gayet yeterli bagaj hacmimiz var. Zaten C segmenti bir araba. C segmenti sedan bir araba. Yani çok da bir şey yok. İsterseniz arabanın biraz sürüşüne bakalım. İç kısmında arabanın yakıt tüketimi gibi şeylere değinelim. Belki bu arabayı almayı düşünenler, edenler olur. Onlar için bilgilendirme amaçlı bir iki detayına bakalım. İstersen geçelim Bahadır.
Evet, aracın iç kısmındayız şu anda. Bu arada Muhammed araçta yanımda olacak.
Merhaba.
Beraber sohbet şeklinde arabayı inceleyeceğiz. Öncelikle araba 1.6 dizel, 160 beygir.
1.6 dizel, 160'lık.
Nasıl gidiş falan?
Ya gidişi olarak 160'lık olması çok büyük avantaj.
Memnun musun?
Bir önceki kasa 136 beygir çekmiyordu, kasayı kaldırmıyordu ama makyajladıktan sonra motorun 160'lık olması çok büyük bir avantaj oldu.
Ya tabii bir 136 beygirin taşıması var, atikliği var. Bir de bunun yani sollamalarda falan ne bileyim 136 beygir zaten bu tarz kasalar için yeterli değil.
160'lık.
Aynı şeyi 316'larda da söylüyoruz zaten. Bu arabalar için minimum 150 beygir, 160 beygir gibi olması lazım. Çünkü premium segmentte bir araba. İnsanlar bu araçlar için paralar veriyorlar, yüksek ücretler ödüyorlar. Tamam, malzeme kalitesi falan var ama yani bastığın zaman az çok gitmeli. Yani sen gidiyorsun mesela, tamam araban premium falan. Düşük beygirli oluyor, arkandan geliyor. Bir iş TC Clio, değil mi?
Selektörü basıyor, mecbur sağa kaçmak zorunda kalıyorsun.
Aynen.
Mesela ben şimdi sürekli şehir dışından getiriyorum abi. İşte CS, Mercedes grubu çalışıyoruz biz sürekli. Yasin abinin yanındayım ben de abi.
Hı hı. Hı hı.
Şehir dışından sürekli getiriyorum araçları. Mesela 1.6 136'lıklar hiçbir şekilde gitmiyor abi. Yani sakin sakin geliyorsun abi.
Değil mi?
Yakıt tüketimi olarak da çok güzeller. Ama işte kaldıramıyor abi kendisini arabaya. Beygiri çok düşük kalıyor. 160'lık olarak makyajlı kasaları güzel ama.
Yakıtı nasıl? Şehir içi de yaptın.
Dizel olması çok büyük avantaj zaten. Yani genellikle C200 dizel tercih eden insanlar yakıttan dolayı tercih ediyor. İnanılmaz derecede bir az yakıt performansı var.
Evet.
Yani sana şöyle söyleyeyim. Günümüzde gördüğümüz Egea, Megane'larla aynı yakıt tüketimi var araçta.
Ortalamasına bakalım hemen. 8.4 litre ortalama. C serisiyle 8 litre ile gezmek güzel bir detay bu arada.
Ya şimdi daha dikkatli kullanılırsa o 7.1, 7.2'lere kadar geliyor yani.
Evet.
Uzun yolda zaten 6.7, 6.6, 6.5 uzun
Evet. Ki bu bahsettiğimiz 160 beygir bir araba yani. Gerçi F30'larda da 320 dizelleri onların da bu ayarlarda yakıyor. Onlar da 2000 motor. Yani demek ki artık bu markalar yapabiliyor bunu. Peki bu arabanın senin sevmediğin bir özelliği var mı?
yok yani benim öyle çok gözüme çarpan böyle sevmeyeceğim bir özelliği yok. Ya bir önceki kasasında çok fazla özellik sayabilirim de makyajlı kasada çoğunu onardılar, telafi ettiler. Bir öncekisinde çok fazla kronik sorun vardı. Bunu da giderdiler işte blok çatlamasıdır, sunroof ayaklarıdır, cam tuşlarıdır. Onlar genelde hep sıkıntı yaratıyor işte. Bu kasada falan telafi ettiler onu biraz.
Bunlarda Mercedes'lerde bir şey olayı vardı. Şu sunroof'tan çıtır çıtır sesler geliyordu. Bunda geliyor mu?
Sunroof yok.
Bunda gelmiyor.
Zamanlı olabilir. Şu an benim gözüme dikkat çekmedi.
Ya bu araba zaten çok düşük kilometre bir araba.
38 binde daha.
38 binde kilometresi çok düşük bir araba. Modeli de yeni bir araba. Bundan belki gelmiyor olabilir ama yıllar sonra belki bu araçtan da gelebilir.
Bu da gelir.
O zamanla olabilecek bir şey ama Mercedes'in kronik bir problemi. Sunroof tarafından çıtırtı gelir her zaman. Şu orta, evet, ayakları kırılıyor.
Ayakları kırılıyor.
Bundan dolayı Mercedes'in kronik problemidir bu.
Perde bozuluyor.
Tabii ki her arabanın kendine has özel problemleri olabiliyor. Yapacak bir şey yok. Bu arada piyasası olan da bir araba.
Haftalık sirkülasyon oluyor. Beyazı geliyor, siyahı geliyor, kırmızısı, laciverti.
Aynen öyle.
Yani insanlar C serisini seviyor. Gerçekten seviyorlar.
Evet.
Çok tercih gören bir araba. Zaten günümüzde yollarda 10 arabadan ikisi muhakkak C serisi
Aynen öyle. Gel, çok fazla kullanılan bir araba ki artık böyle şeylerde falan da çok bulunan bir araba. Rent-a-car'ların da çok tercih ettiği bir araba. Neden? Çünkü az yakıyor. Premium bir konfor sunuyor. Kolay kolay masraf da çıkarmıyor.
çıkarmıyor.
Yollarda bundan sebepli çok görebildiğimiz bir araba.
Bunlarda parça sıkıntısı yok.
Yani neredeyse artık böyle markete gitsen tamponunu, ekranını bulabileceksin yani bu arabanın, değil mi?
Yok, Sıkıntı yaşamıyoruz parça konusunda. Mesela sürekli alıyoruz. Elbet sıkıntı çıkaranlar oluyor. Sanayiye gittiğimizde kolayca tedarik edebiliyoruz parçaları.
Aynen öyle. Ya ki zaten çoğu parçası atıyorum C180, C200 aynıdır zaten.
W205 kasa olarak genelde hepsi aynı parçalarımız.
Aynen.
Sadece mesela beyinlerde kodları farklı oluyor. 4 farklı beyin var mesela diyelim. Elbet buluyorsun yani, çok zor bir şey değil.
Hızlanmasına bakacağım. Sport'a aldık şu anda. Mesela arabada Sport ve Sport Plus modu var. Comfort modu var. Şu an basıyorum Sport modda. Arabadan bu arada dizel olmasına rağmen güzel bir motor sesi geliyor. Tok bir motor sesi geliyor. Bir de gazı direkt yiyor. Yani hızlanması 60'larda falan bastım. Şöyle bir 100'lere kadar çıktım. 60'larda zaten direkt aldı gazı. Yani 100 çok düşük bir hız ama 100'de giderken bile gaza dokunduğunuz anda böyle bakın kafa hareketlerini anlıyorsunuzdur az çok.
Tepkimelerini veriyor.
Tepkisini gayet iyi veriyor. 1.6 motora göre gayet yeterli bence. Sonuç olarak çok yüksek bir motor da değil. Bu motordan bu kadar. Şehir içi kullanımı için, yani aile kullanımı için gayet başarılı. Tabii ki tutup da yarışlara katılacak haliniz yok. Gayet başarılı. Elimizden geldiğince aklımıza gelenleri söylemeye çalıştık. Ben görüşlerimi, ilk izlenimlerimi aktarmaya çalıştım. Muhammed bu arada arabayı daha öncesinde çokça kez kullandığı için o deneyimlerini sunmaya çalıştı.
Evet. Evet.
Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Mutlaka beğeni ve abone desteklerinizi bekliyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.